Merhaba değerli öğrencilerim. Benim adım Güzel. Здравствуйте, дорогие друзья. Меня зовут Güzel. Umarım iyisinizdir. sekiz derste Rusça serimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz eminim çok hoşunuza gidecek. Bu dersten sonra artık daha uzun ve güzel Rusça cümleler kurabileceksiniz. Ve biz başlıyoruz. И мы начинаем. Bağlaçlar. Bağlaçları Rusça'da iki ana grupta inceleyebiliriz. Birinci grup, сочинительные союзы, yani tümcenin benzer öğelerini veya benzer tümcelerine bağlayan bağlaçlar. İkinci grup ise подчинительные, yani açıklayıcı yan tümceleri bağlayan bağlaçlar. Birçoğumuzun az çok İngilizce gramer ile tanışıklığı vardır ve bu nedenle İngilizce'de cümle yapısını biliyoruzdur. İyi bir haberim var. Rusça'da aynı İngilizce'deki gibi soru kelimeleri aynı zamanda bağlaç görevi görür. Ekranda çok karşılaşılan soru kelimelerinin tercümeleri verilmiştir. Aslında herhangi bir soru kelimesini bağlaç olarak kullanabiliriz. Bazı sorular. Кто? Kim? Что? Ne? Чей? Kimin? Какой? Nasıl veya hangi? Который? Hangisi? Где? Nerede? Куда? Nereye? Откуда? Nereden? Когда? Ne zaman? Почему? Neden? Зачем? Niçin? Şimdi daha detaylı analiz edelim. Yan tümceler ana tümceye aşağıdaki bağlaçlar türlerine göre bağlanır. Birinci grup изъяснительные, açıklayan. İkinci grup временные, zaman bildiren. Üçüncü grup причины, neden, sebep bildiren. Цели, amaç belirten. Уступки, zıtlık ifade eden. Следствия, sonuç bildiren. Образа действия, eylemin tarzını, şeklini bildiren. Условия, şart bildiren.
Her birine örnekler üzerinden bakalım. Birinci grup, изъяснительные союзы, açıklayan bağlaçlar. Что, ki, чтобы, için, будто veya как будто, sanki, как gibi, что, yani d, mesi, c anlamındaki bağlaç. Açıklayıcı yan tümce ile kullanıldığında yan tümceye bildirme, düşünce, duygu anlamlarını katar. Örneğin, Вы знаете, что у меня в сумке? Çantamda ne olduğunu biliyor musunuz? Daha kolay anlamak için direkt çevirelim. Biliyor musunuz ki çantamda ne olduğunu? Türkçe'de kulağa tuhaf geliyor olabilir. Ama bu temel farkı hissedip Rusça'da doğru kullanabilirsiniz, işi çözdünüz demektir. Fazla sayıda kelime öğrenip söz dizimini kuramayan öğrencilerim ile sık sık bunun üzerinde çalışıyoruz. Onları hep tren gibi düşünün diyorum. Tek tek güzel bir sıralama ile kelimeleri dizmeye öğrenin. İlk günden söz dizimine dikkat etmeye çalışın. Bir de ikinci örneğe bakalım. Мы думаем, что это он. Biz o olduğunu düşünüyoruz. Birebir kelime sırası ile Türkçe'ye çevirisi şu şekilde. Düşünüyoruz ki bu o. İkinci grup, временные союзы, zaman bildiren bağlaçlar. Yan tümce, ana tümcede belirtilen eylemin zamanını gösterir. Когда, dı zaman, пока, sırada, как только, так сразу, olur olmaz. С тех пор как, dan beri, до тех пор пока, kadar. После того как, dan sonra. Örneğin, мне очень плохо, когда у меня болит зуб. Dişim ağrırken kendimi çok kötü hissediyorum. Мама купила продукты, пока Михаил был дома. Mihail evdeyken anne yiyecek almış. Как только я надену куртку, так сразу я пойду гулять. Montumu giyer giymez hemen yürüyüşe çıkacağım.
Bu cümlede так сразу tamlamasını kullanmazsak da anlam kaybı olmaz. İkinci örnek. Как только закончится встреча, так сразу мы пойдем обедать. Toplantı biter bitmez hemen öğlen yemeğine gideceğiz. С тех пор, как мы переехали в Москву, прошло восемь месяцев. Mas- Moskova'ya taşındığımızdan beri sekiz ay geçti. Я буду работать до тех пор, пока не захочу спать. Uykum gelene kadar çalışacağım. После того, как мы закончим ремонт, мы поедем отдыхать на море. Tadilatı bitirdikten sonra denize tatile gideceğiz. До того, как переехать в Москву, Mehmet жил в Стамбуле. Mehmet Moskova'ya taşınmadan önce İstanbul'da yaşıyordu. Üçüncü tür bağlaçlar ise союзы причины. Sebep, neden bildiren bağlaçlar. Потому что, çünkü, так как, çünkü, из-за того, что, yüzünden, потому что ve так как bağlaçları çünkü anlamını alır. Fakat потому что cümlenin başında gelemez. Sadece ana tümceden sonra gelir. Так как bağlacı ise hem cümlenin başında hem ortasında yer alabilir. Günlük pratikte потому что bağlacını daha sık duyuyoruz. Örneğin, я люблю путешествовать, потому что это очень интересно. Seyahat etmeyi seviyorum çünkü bu çok ilginç. Aynı cümleyi так как bağlacı ile de kurabiliriz. Я люблю путешествовать, так как это очень интересно. Ben gezmeyi severim çünkü bu çok ilginç. Так как bağlacını cümle başında kullanmak istersek, так как сегодня праздник, детям можно делать все. Bugün bayram olduğu için çocuklar her şeyi yapabilir. İzza edatı negatif sebepleri anlatmak için kullanılır ve yüzünden anlamını verir. Bu edatı kullanıp yapılan bağlaç da cümlede negatif durumları açıklarken kullanılır. Yan tümce ana tümceden önce de sonra da gelebilir. Örneğin, из-за того, что погода была дождливая, мы остались дома. Hava yağmurlu olduğu için evde kaldık.
Metehan опоздал на работу из-за того, что на дороге была пробка. Metehan yoldaki trafik yüzünden işe geç kaldı. Dördüncü grup ise союзы цели, yani amaç belirten bağlaçlardır. Genelde bu tür bağlaçlar daha fazla sayıda ama biz sadece bir türüne bakacağız. Чтобы bağlacı. Aynı anlama gelen для того, чтобы kalıbı olarak da kullanılır. Чтобы bağlacı Türkçe'ye iki farklı yol ile çevrilir. Birinci yol, için veya amacı ile anlamında kullanılır. Зачем yani niçin sorusuna cevap verir. Örneğin, подруги пошли в магазин, чтобы купить одежду. Kız arkadaşlar kıyafet almak için mağazaya gittiler. Veya ikinci örnek. Александр взял в руки бумагу, чтобы написать письмо. Alexander mektup yazmak için kağıdı eline aldı. İkinci yol. Чтобы, mesine masına anlamındaki bağlaç. Açıklayıcı yan tümce ile kullanıldığı zaman yan tümceye arzu, eğilim, istek, emir, dilek anlamı katar. Hareketin gerçekleşmesine duyuları, isteği, arzuyu, olasılığı ve gerekliliği bildirir. Ayrıca şu fiiller ile kullanılır. Хотеть – istemek, предлагать – teklif etmek, просить – rica etmek, приказывать – emretmek, сказать – söylemek. Надо, необходимо, gerekiyor anlamındaki zarfların yanında da kullanılır. Ekrandaki kalıba dikkatli bakalım. Videoyu durdurup inceleyebilirsiniz biraz. İşte kalıp. Ana tümce, sonra hemen чтобы bağlacı, sonra yan tümcenin yalın halinde öznesi ve dikkat, yüklem geçmiş zamanda. Yani birisinin yapması veya bir şeyin olması derken Rusça'da чтобы bağlacı ve yalın halinde özne ve geçmiş zamanda fiil kullanılır. Örnek cümleleri inceledikten sonra bu konu daha net anlaşılacaktır diye umuyorum. Папа требует, чтобы я сделал домашнее задание. Babam ev ödevimi yapmamı talep ediyor. Veya нужно, чтобы Николай доделал свой отчет до завтра. Nikolay'ın raporunu yarına kadar bitirmesi gerekiyor. Bir örnek daha. Мы хотим, чтобы он показал нам свой отчет. Bize raporunu göstermesini istiyoruz.
Ruslar doğum günlerini severler ve mutlaka kutlarlar. Bu arada doğum günü pastasını da kendileri organize eder. Misafirlerden sadece doğum günü tebriği beklenir. O kadar. Doğum günü kutlamalarında mutlaka aşağıdaki cümlelere benzeyen cümleler kurulur. Ve желать чтобы kalıbı çok uygun olur. Örneğin, Дорогая бабушка, değerli büyük annemiz. Поздравляем тебя с днем рождения. Seni doğum günüyle kutlarız. Birebir tercüme yaptık. Мы желаем, чтобы ты была здоровой, счастливой и любимой. Senin sağlıklı, mutlu ve sevilen olmanı diliyoruz. Şimdi ise bu zor konuyu bitirip daha kolay bağlaçları inceleyelim. Beşinci grup, союзы уступки, yani zıtlık ifade eden bağlaçlar. İki çok kullanışlı bağlaç. Хотя, sa bile, dığı halde ve несмотря на то, что olmasına rağmen. Örnekler ekranda. Хотя на улице было холодно, мы пошли гулять. Dışarısı soğuk olsa da gezmeye çıktık. Diğer bir örnek. Мы выполнили эту работу, хотя она была трудная. Bu işi zor olsa da yaptık. Bir örnek daha. Хотя Марк изучает русский язык только три месяца, он уже неплохо говорит по-русски. Mark sadece üç aydır Rusça öğrense de o Rusça'ya fena konuşmuyor. Хотя anlamına çok benzeyen несмотря на то, что bağlacı ile örneklere bakalım. Aynı cümleleri хотя bağlacı yerine несмотря на то, что bağlacı ile kuralım. Cümlenin anlamı değişmez. Çok ufak bir fark hissedilir. Несмотря на то, что на улице было холодно, мы пошли гулять. Dışarısı soğuk olmasına rağmen gezmeye çıktık. Мы выполнили эту работу, несмотря на то, что она была трудная. Bu işi zor olmasına rağmen yaptık. Несмотря на то, что Марк изучает русский язык только три месяца, он уже неплохо говорит по-русски. Mark sadece üç aydır Rusça öğreniyor olmasına rağmen iyi Rusça konuşuyor. Ve altıncı grup bağlaçları союзы следствия, yani sonuç bildiren bağlaçlardır. В результате olduğu için den dolayı. Resmi dilde daha fazla görebilirsiniz.
Ve yedinci grup. Союзы образа действия, eylemin tarzını, şeklini bildiren bağlaçlar. Как, nasıl, каким образом, ne şekilde sorularına cevap verir. Yan tümcesi ana tümceye как gibi, будто, как будто, sanki bağlaçları ile bağlanır. Örneğin, он так быстро бежал, как будто за ним гналась собака. Sanki bir köpek onu kovalıyormuş gibi o kadar hızlı koşuyordu ki. İkinci örnek. Я делаю все так, как хочет моя мама. Her şeyi annemin istediği gibi yapıyorum. Ve son grubumuz sekizinci grup Союзы условия, şart bildiren bağlaçlar. Если, eğer, если бы, saydı, раз, öyleyse. Örneğin, я напишу ему письмо, если найду его адрес. Eğer adresini bulursam ona bir mektup yazacağım. İkinci örnek. Если мы болеем, то мы идем к врачу. Eğer hastalanırsak o zaman doktora gideriz. Если бы bağlaçlı cümlelere bakalım. Если бы у меня был талант, я бы стал художником. Eğer yeteneğim olsaydı ressam olurdum. Bağlaçların temel sınıflandırmasını öğrenmiş olduk. Son olarak dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Genelde Rusça'da iki tümceyi bağlayan bağlaçlardan önce virgül eklenir. Örneğin, я не знаю, virgül, кто это сделал. Bunu kimin yaptığını bilmiyorum. Кто bağlacından önce virgül ekledik. İkinci örnek. Она сказала, почему не пришла вчера домой. Dün neden eve gelmediğini söyledi. Почему bağlacından önce virgül ekledik. Он рассказал, откуда у него деньги. Paranın nereden geldiğini anlattı. Откуда bağlacından önce virgül ekledik. Şimdi ekranlara bakalım ve bağlaçları çevirmeye çalışalım. Что? Bekliyoruz cevabını. Haklısınız. Ne veya ki. Чтобы. Doğrudur. İçin veya mısını misini kalıbında kullanılır. Будто veya как будто. Aynen öyle. Sanki, как.
Doğrudur. Nasıl veya gibi demek. Когда. Haklısınız. Ne zaman sorusu veya dığı zamanda bağlacı. Пока. Evet, bye bye diyebiliriz ama aynı zamanda sırada demek. Как только, так сразу. Bekliyoruz, düşünüyoruz. Doğrudur. Olur olmaz. С тех пор как. Bu da çok güzel bağlaç. Dan beri. До тех пор пока. Evet, kadar bağlacı iki cümleye bağlıyor. После того как. Bu da bağlaç iki cümleye bağlıyor. Dan sonra. Потому что. Çok sık duyuyoruz bunu. Haklısınız. Çünkü demek. Так как. Bu ne demek? Düşünelim. Doğrudur. Bu da çünkü demek. Из-за того что. Doğrudur. Yüzünden demek. Хотя. Sa bile dığı halde. Несмотря на то, что. Doğrudur. Olmasına rağmen. Если ne demek? Aynen öyle, eğer demek. Если бы. Düşünüyoruz. Saydı. Haklısınız. Раз. Öyleyse. Ve bugünlük bu kadar. Bu geniş konumuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeye devam edenlere, aramıza yeni katılanlara, sevgili öğrencilerime ve yakınlarıma çok teşekkür ederim. Огромное спасибо. Desteğiniz benim için çok önemli ve kıymetli. Sizin her like'ınız, takibiniz, yorumunuz kanalımı geliştirmeme yardımcı oluyor. Kendinize iyi bakın. Берегите себя. Görüşmek üzere. До новых встреч!